Lan! Lan! Lan araba yanıyor! Lan Allah belanızı versin! Yardım edin lan! Lan! Lan Allah belanızı! Lan sizin Allah'ınız yok mu lan? Lan yanıyor! Lan yanıyor! Lan yanıyor! Lan Allah belanızı versin! <laughs> Allah belanızı.
Döşeme 20 kağıt. Yok kaporta 10 kağıt tutsa. Bizim yemeğe zaten gitti.
Şişt. Nesi var bu Muharrem'in, niye böyle kös kös oturuyor?
Babacığım ben sana bir film açayım mı, izler misin?
Yok, ben Muharrem'i izliyorum. Bana bak, bir kabahat mi işlemiş bu? Söyle ona, ben ona kızmam.
Ah, geldiler işte, duraktan geldiler, kapıya dayandılar.
Öst! Hangi baba yiğit öküz kesen ayı boğan Haşmet Efendi'nin torununun torununun kapısına dayanabilir ki ha?
Babacığım dur. Ben açayım bak.
Amca ne yapıyorsun lan?
Atırsızı seni! Aldın mı ha? Öküz kesen Behram Efendi'nin acı kuvvetinin tadını ha? Aldın mı ha?
Ya tattım tattım, bırak beni ya, bırak ya.
Babacığım dur bak, o Muharrem'in arkadaşı. Bırak, Muharrem'in arkadaşı.
Hiç gözüm tutmadı bu atırsızını, hiç.
Kusura bakma İsmail ya. Büyük dedesi pehlivanmış.
Ya sıkıntı yok ya.
Neyse bir haber var mı?
Ya ben Durak'la konuştum da işte yani. Onlar da sıkıntılı. Ne haber kardeşim?
Söyle İsmail'e.
Hiç beğenmedim bu atırsızını, hiç.
Dur Behram babam dur sen. Şey yapma. Yavaş yavaş söyle İsmail.
Vallahi sigortandan ay birader. Yani mal sahibi de Nuh diyor, peygamber demiyor moruk.
Kaç?
50 bin.
<laughs> Yahu Muharrem, 50 bin için surat asmaya utanmıyor musun sen ya? <laughs> Duygu kızım, benim İsviçre'deki hesabı aç, çek 50 bin, ver Muharrem'e. Muharrem'ime feda olsun. <laughs> İlahi Muharrem. <laughs>
Duygu! Geliyorum. Hoş geldin.
Ah, ya Mebrure Hanım harikalar yaratıyor. Bu dikişler kusursuz. Kaçta gelecekmiş o?
Öğleden sonra gelir. Gizli gizli geliyormuş ya.
Cadı kayınvalidesinden gizli geliyor tabii.
Gülru.
Sen reklam çalışmalarına başladın değil mi? Bak, herkesin Gülru Sipahi'nin defile hazırlığında olduğunu konuşmasını istiyorum.
Ben daha hiçbir şeye başlamadım Gülru. Tanıdığım herkesten borç istemekten başka hiçbir şey yapamadım.
Ha, Mert'in durumu. 50 bin değil mi? Yani borç isteye isteye de ne kadar toplayabilirsin ki? Of ya. Ay yani hem üzülüyorum hem de kızıyorum bir yandan. Tipik Mert işte. Gitti yine başını belaya soktu.
O değil. Bela ondan uzak durmuyor. Taksisini kaçırıp kundaklamışlar, ne yapabilir? Hiçbir şey ispat edemiyoruz. Bildiğin benzin döküp yakmışlar arabayı. Sanki Mert kendi eliyle yakmış gibi her şeyi ödemek zorunda kaldı bir de. İşte yok. Babama bakıyor evde. E biz de daha para kazanmaya başlamadık. Ne yapacağım ben ya?
Duygu. Yani bazı şeyler başka türlü olsaydı... Hani ben Cihan'dan borç isteyebilirdim sana avans vermek için. Ama yani biliyorsun Mert'in Cihan'a yaptıklarını. Ben şimdi Mert için para isteyemem ki Cihan'dan.
Yok. Olmaz öyle şey. Ben böyle bir şey kabul edemem zaten. Cihan'ı en son gördüğümde ağzıma geleni söylemiştim size.
Duygu, sen bebeğinin acısıyla söyledin onları.
Neyse, boş ver. Anladım ben, Mert'e yardım etmem imkansız. Neyse hadi gel biz işimize bakalım.
Aa, hoş geldin Cihan.
Merhaba.
Ben...
Duygu. Mert'e yardım etmen imkansız değil.
700 lira mı getirdin bana? 50 bin lira masrafım var benim.
Abi biliyorum 700 lira getirdik de 49.300 lira borcum var sana. Borcum borç yani ama elde yok avuçta yok. Hani ne yapacağım? Öldüreceğim mi? Ne yapacağım ben anlamadım ki.
Sen benden dalga mı geçiyorsun? Ay sonuna kadar parayı getirdin getirdin. Getirmedin seni şikayet edeceğim.
Ve ben kendimi sana borçlu hissediyorum. Ne olursa olsun. Sen benim bebeğimi düşürdün. Ve ben hiç yardım edemedim sana. Hiçbir şey yapamadım. Acını bile paylaşamadım.
Cihan, çok teşekkür ederim ama
Bak, benim Mert'le hiçbir düşmanlığım yok. Ben olanları unuttum. Ben olanları kendime unutturdum. Ben Mert'ten nefret etmiyorum ki. Ben sadece sana yardım etmek istiyorum.
ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama ben senden para kabul edemem. Mert uyar beni.
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Sen benden avans almış oluyorsun. Yani ben sana 1,5 yıllık maaşını peşin ödemiş oluyorum.
Senden avans istememi de istemiyor ki. Biliyorsun oyunu.
E tamam, sen de işte prim aldım falan dersin. Duygu, bulursun bir şey.
Ben ne yapsam bilmiyorum ki. Adam şikayetçi olsa bir türlü, sizden para alsam başka türlü.
Bak, ben sana yardım edeyim. Sen de git sevdiğine yardım et. Hem zaten sana kızsa bile senin onu sevdiğin için yaptığını bilecek ki. Sen kötü bir şey yapmıyorsun.
Cihan, bunu hiç unutmayacağım. Sen çok iyi birisin. Çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.